Yeni bir Amway kargosundan herkese merhaba. Şimdi bu kargomuzu açalım. İçinde e, arkadaşlarımın ve benim ürünlerim var. Ortak sipariş, daha önce de bahsediyorum ya, kargo ücreti geçemediğimiz durumlarda ortak sipariş veriyoruz. Ve böylece kargo ücreti ödemeden ürünlere sahip olmuş oluyoruz. Şimdi kesememiş miyim? Heh. Kestim gibiydi çünkü. Şöyle karşıya alayım ben bu ürünleri. Buradan çıkardıkça önce koruyucumuzu alalım. Bu çok güzel bir şey. Ürünler birbirlerine zarar vermesin diye araya koyuyorlar böyle. Şöyle yapalım. Evet, o kenarda beklesin. Şimdi şöyle alayım. İlk ürünümüz Zoom sprey temizleyici. Benim bununla ilgili videom var mıydı? Böyle de çok iyi oldu. Yavaş yavaş videolar çektiğim için e, oturuyor artık. Hani bu ürünün nasıl kullanıldığıyla ilgili hemen yukarıya bir kart koyabiliyorum yavaş yavaş. Bu beni mutlu ediyor. E, evet, bu ürünün kullanılışıyla ilgili e, videomu yukarıya eklemiş ol- olurum. Eklemişimdir, <laughs> görürsünüz. E, sulandırılarak kullanılan bir mutfak temizleyici ürün bu. Aynı, yani sadece mutfak için değil aslında. Yağ çözücü bir ürün. Güçlü bir yağ çözücü. E, ahşap yüzeylerde de kullanabiliyorsunuz. Yani mutfak dolaplarını da bu ürünle e, sıkıp e, temizleyebiliyorsunuz. Bunun yanında e, televizyonlarda falan hani böyle parmak izleri kalıyor ya çocuklar falan dokunduğunda, onları e, bu ürünle silebiliyorsunuz. Böyle güzel özellikleri olan bir yağ çözücü. Şöyle hemen elime bir pompa geldi. Bu e, Lok e, genel temizleyici ürünün pompası. E, şöyle açılarak kullanılıyor. E, halamın e, gelen temizliğe gelen kişiler bilememişler. Kutuyla birlikte bunu da atmışlar. Bu ölçülü kullanmayı sağlıyor. O nedenle bunu halama götüreceğim. Onun için sipariş verdim. Bakalım başka ne var? Evet. <laughs> Bebek deterjanımız. Şöyle. Bunu e, alma fırsatı e, yakaladığım için çok mutluyum. E, bir tanesini hediye ettim. Yani birkaç kargomu çekemedim bu arada. E, şu anda kullanılıyor bir bebeğe. Bunu da başka bir bebek için e, hediye aldım. E, hem e, yeğenim doğum yaptı, hem çok sevdiğim bir arkadaşım doğum yaptı. Onlara böyle bir e, Bebek deterjanı hediyesi götürmek için aldım. Fosfat ya da herhangi bir zararlı kimyasal içermiyor. Kendi içinde yumuşatıcısı var. Ayrıca bir yumuşatıcı kullanmanıza gerek yok. Çünkü yumuşatıcılarda, e, çok, e, nasıl diyeyim, kimyasallar olabiliyor. O nedenle çok çok değerli ve, e, ben bunu kullanırken bir önceki versiyonunu tabii ki kullanmıştım oğlumu büyütürken. Şey çok güzeldi. E, hani kaka lekesi falan oluyor, bebek kusuyor, kıyafetlerde lekeler oluyor ya. Bu öyle güzel bir ürün ki mesela diyelim ki çok yoğun bir leke, bir yıkadığınızda geçmedi, ikinci yıkadığınızda kesinlikle geçiyor. Hiçbir leke kalmıyor. O nedenle de, e, bebeklerin üretebileceği her tür lekeyi kıyafetlerinden, kundaklarından bu ürünle arındırabiliyorsunuz. Bu arada biraz çekiniyorum. Şöyle görünüyordur sanırım. Bileğimdeki yara, Instagram'da beni takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Köyde bir sobayla <laughs> kaza yaşadım ben. E, ama iyileşti şu anda, iyi. Hani görüntü size kötü görünmesin. Gayet iyi durumda yaram. Elimi atıp. Evet. İşte bunu da, e, el kremimiz. E, Instagram'da çekiliş yapmıştım. O çekilişte, e, etiketleyen kişi ve etiketlediği kişiye birer tane olmak üzere, e, şöyle iki ürün hediye edecektim. Ve bunların da kim olduğu belli oldu. Çekilişi yaptım. E, onlara hediye edeceğim bu el kremlerini. Bu da bizim kendimizin olacak. Çünkü pakette üç tane çıkıyor. üç adet çıkıyor. Ve bu ürünü kullandığınız zaman, e, <laughs> oğlum diyor ki anne başka bir şey alma lütfen, ne olur bitmesin kış geldiğinde bu krem bizim evde dediği el kremi bu. Ben de çok memnunum ama oğlum benden daha memnun bu üründen. Şimdi şöyle vitaminlerimiz var. Tek tek alayım. Glukosamin. E, glukosamin with Boswellia. Bu piyasada içinde Boswellia içeren tek ürün, e, Nutriway'in ürünü, glukosamin ürünü. E, eklemlerdeki sıvının miktarını arttıran bir ürün glukosamin. E, Boswellia da, e, yangıyı alan bir Hint bitkisi. İkisi birleştiği zaman Boswellia yangıyı alıyor, e, glukosamin sıvının miktarını arttırabiliyor ve bu şekilde eklemlerimizi bu ürünle korumuş oluyoruz. Görünüyor. Şuradan devam edeyim. Vitaminleri çıkarayım. Öbürleri büyük, almam kolay.
Vitamin B Plus, e, şu üründe vitamin C Plus. Bunu özellikle şu plus özelliklerini göstermek istiyorum. Plus ne demektir? Bir vitamini ya da herhangi bir ilacı vücudunuza aldığınız zaman belli bir süre sonra vücuttan atılır. Bazıları böbrek yoluyla, bazıları karaciğer yoluyla gibi gibi. E, plus ürünlerse vücuda aldığınız zaman bir anda açılmazlar. sekiz saat boyunca yavaş yavaş sa-, salınırlar. Özellikle C vitamini için bu çok önemli bir özelliktir. Çünkü, ımm, vücut direncimizi arttırmak ya da başka amaçlarla C vitamini desteği aldığımızda sürekli alabilmek isteriz. E, vücudumuzda olsun isteriz. Mesela bir limon yedim, C vitamini, evet alırsınız ama, e, şu şekildedir. Bir pik yapar vücutta, sonra düşer. Fakat bu böyle bir plus özellikli C vitaminini aldığınızda sabah kahvaltıda içtiğinizde gün boyunca vücudunuza yavaş yavaş salındığını, e, bil-, bilerek rahat olabilirsiniz. Yine B vitamini de aynı şekilde. Bu, e, B vitamininin içerin, içinde tek, e, B vitamini yok. Şu B vitaminleri çok fazla çeşitli biliyorsunuz. Şöyle netleyemiyorum olabilirim ama söyleyebilirim, e, neler olduğunu. B üç, B beş, B iki, B altı, B bir, folik asit, biyotin ve B on iki içeriyor. Yani kompleks bir B vitamini. Vitaminlerimizden sonra son ürünlerimiz geldi. Şöyle öbürünü de alayım da. Koymuşum. Koliyi şöyle yapabiliriz artık. Şimdi bu ürünün adı, e, Lok, şöyle tuvalet temizleyici diye geçiyor. O yüzden de özel bir yapısı var bu yönde. Benim tuvalette kullandığım vardı. Bunun birisini ben, e, kendim için aldım. Birisini de, e, <laughs> olayı duyunca ablam istedi bana da getir diye. E, hani tuvalette kullandığımla kul-, yapabileceğim bir işlem değil çünkü yapacak olduğum. Ben yine yukarıya kartını koyarım. Geçenlerde bulaşık makinem benim bardaklarımı bembeyaz çıkardı. Bir <laughs> arıza, bir problem vardı da. E, ama ara bir kere daha olmuştu. Bazen oluyor benim makinemde. Nedenini şu anda bilmiyorum. Ee, ve ben o zaman uğraşmıştım. Hani, e, sirkeli lok, e, tel hepsiyle birlikte evet çıkarmıştım. Ama güç kullanmam gerekmişti, uğraşmam gerekmişti. Bazı bardaklarımda da hani tam geçmeyen yerler var. Artık uğraşamadım yani, o kadar yoruldum. Çünkü videomu <laughs> gördüyseniz ya da görürseniz beni anlarsınız. Çünkü full doluydu makine. Şimdi, e, bu ürün Arkadaşımda gördüm. Ee, Instagram paylaşımında çok e, mutlu oldum. E, ayrıntılı olarak nasıl kullandığını birazdan öğreneceğim ve kalan bardaklarımda e, kullanacağım o beyazlığı yok etmek için. E, çünkü bu ürün aslında organik bir asit, yani e, tuvalet temizleyici diye adı ama e, bize zarar vermeden organik bir asitle e, temizlik sağlıyor. E, bakalım bu ürünün de nasıl kullanımıyla ilgili, nasıl kullandığımla ilgili, şimdi zaten video bitiyor. Koliden çıkanlar tamamlandı. Şimdi onu eklemiş olurum. Oradan eğer ihtiyacınız varsa görebilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneme aşamasından herkese merhaba. Şimdi ben e, o temizlediğim bardaklardan uğraştım ya. Şöyle, bunda kamerada belli oluyor değil mi? Bunda hafif var. Küçük ya, çok elimi sokup uğraşamamışım. Şöyle şunun kenarda var. Döndürünce belli oluyor mu? Belli oluyor, evet. Şurada küçük kalıntılar kalmış. Şimdi e, bunlar da deneyeceğim. Arkadaşıma danıştım. Nasıl yaptığını iyice öğrendim. Ee, şey yapmış. Bulaşık dedi, süngerine biraz döktüm. Ee, sonra her yerlerine sürüp bardakların beklettim dedi. Şöyle. Evet. Onun dediği gibi uygulayalım. Da ben sarı bezle yapayım. Çünkü bende sünger yok. Şimdiki. Şöyle dizeyim bari ben. Biraz beklettim. Sonra duru yıkadım dedi. Eldiven isterseniz kullanabilirsiniz. Arkadaşım da hani ben kullanmadım, istenirse kullanılabilir dedi. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bakalım. Şurada vardı bunun görüntüde. Bunda da şu kenarlarda esas. Şöyle süreyim ben bunu.
Evet. Haydi bekleyin bakalım. Şimdi e, beklesinler. Durularken şeyi sö- söylerim. Ne kadar süre beklettiğimi söylerim. Geldim. on beş dakika oldu. on beş dakika beklediler. Şundan başlayalım bakalım. Valla işe yaradı gibi duruyor. Şey yapayım, kurulayım. Ben bunları yine deterjan, bulaşık, bulaşık deterjanıyla da yıkarım. Sadece şu anda şeyine bakacağım. Esas kuruyunca ortaya çıkıyor ya. Evet, sürebildiğim yerlerde kalmamış. Süremediğim yerler var. Ha yok, onlar benim elimin şeyiymiş, buharıymış. Dur bakalım. Şuna bakalım. Bunun şuralarındaydı. Kurulayalım. Bununkiler gitmiş. Gerçekten yok. Bu benim çok çok eski bir kasem. Belki on beş senelik. Üç taneydi bu, hediye getirmişti arkadaşım. <laughs> Şimdi onu hatırladım. Yani artık şu dibindeki çizikler kul şeyden yani. Bir de buna bakalım. Geçmiş geçmiş arkadaşlarım. Eğer ihtiyacınız varsa benim bir önceki videomdaki gibi uğraşmanıza gerek yok. Bu ürün gerçekten tertemiz yapıyor. Hiçbir şey, bu yeni bir kase. Üzerinde çizik mizik yok o nedenle. Süper. Kesinlikle beğendim. Şimdi ben bunları, hadi şuna da bakalım değil mi son? Oy pardon.
Keşke o uğraşırken bu bilgiyi biliyor olsaydım ya. Elimde ürün, kendi ürününü tanımak gerekiyor. Ben bunu ürün ama böyle bir şeye hiç ihtiyacım olmamıştı tabii, o da var. Bakar mısınız? Bunda daha net belli oldu sanki. Evet, ihtiyacınız varsa, böyle bir durum yaşıyorsanız ya da yaşarsanız hiç uğraşmayın. Bu ürünle artık bu olayı çözebiliyoruz kesinlikle. Tekrar o zaman videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Çok mutlu bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.